Mer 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 memer. Bugün duygularını alalım.
Demek bugün senin doğum günün.
Haberim yok.
Kaç yaşına gidiyorsun?
Haberim yok mu? Ya Koray abi, beni böyle çok utandırıyorsun ama.
Bugün en sevdiğim arkadaşım Merve'nin doğum gününü kutlamaya doğru gidiyorum. Hediyesini aldım, pastasını da aldım. Şimdi Mavi Göl'e doğru gidiyorum. Doğum gününü orada kutlayacağız. Tabii bu videoda ona bir sürpriz olacak. Şu anda haberi yok. Evet Merve, ne hissediyorsun?
İşte doğum günü pastamın hazırlanmasını bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Doğum günü pastamın hazırlanmasını.
Doğum günü pastası mı varmış?
Öyle varmış, alınmış ya.
Hmm. Demek bugün senin doğum günün.
Haberim yok.
Kaç yaşına gidiyorsun?
Haberim yok. yirmi altı.
Vay be. Keşke yirmi altı yaşında olsaydım.
Keşke Koray ama sen artık yaşlı geçti.
Vallahi. Bu güzellik yirmi altı yaşında.
Böyle hayatımda böyle bir sürpriz hiç yaşamadım. <laughs> Arkam dönük pastaya ya, şaka gibi. Wow, böyle mi?
Bu da bir ilk işte.
Tabii dur. Sen şu mangalın içine gir. Oradan çık.
altmış iki yapacağım.
<laughs> altmış ikiden tavşan.
İnşallah Koray saçma sapan şeyler almamışsındır bak.
Yok, hazır mısın?
Dur yakalım da.
Mum koymuyor musun? Bunlar mı?
Koydum ya.
Ha, ikisini.
Dur bir de doğum günü şarkısı açalım. Ya da neyse gel.
Açma. Evet.
Hadi.
Hadi Merve gel. Aa, rüzgardan bunlar gidiyor.
Aa uçu. Aa.
Nasıl döneceğim?
Dur bir dakika.
altmış iki mi o?
<laughs>
Hadi gel.
Gel buraya. Doğum günün kutlu olsun Merve.
Kutlu olsun Merve.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sürpriz oldu. Hiç beklemiyordum. <laughs> Üfleyeyim mi?
Üfle, altmış ikiden üfle bu taraftan.
Üfle tabii ki. İyi ki doğdun. Nice yaşlar olsun.
Dilek tuttun mu?
Yok. O zaman bir daha yapalım.
Aa, hemen dilek tut bir daha.
Daha yap. Dileksizim birazcık.
Tamam, üflemiş gibi yap bari.
Amin ecmain.
<laughs>
Neyse yanmıyorsa çok da şey değil.
Rüzgar.
Ben tutuyorum dileğimi.
Tut, üfle. Amin ecmain.
Hı. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Ay iyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Canım benim.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Aa, pastam da ne kadar güzel. Vallahi teşekkür ederim Koray abi.
Ne demek canım?
Aa, hadi kes.
Frambuazlı, çileklisi çok kremamsımlıydı.
altmış iki.
Bu nasıl yirmi altı? Ya yanlış yapıyorsunuz siz bir şey.
yirmi altı değil ki. <laughs> altmış ikide de beraber olalım.
Bir dakika ya. Hayır şöyle olacak.
Hı.
yirmi altı.
Hı.
Heh.
Tamam.
Dur bir fotoğrafını çekelim yirmi altının.
Niye? Ay ben hiç şey yapamıyorum ya. Dik oturmayı beceremiyorum.
Evet, ben de dik oturamıyorum niyeyse.
Onu onu nasıl yapacağız?
Oturmak lazım.
Ya mesela sandalyeye oturuyorum, bir süre sonra böyle oluyorum.
Aa, ben de
Kamburum çıkacak bu yüzden.
yani şu şu mesela şu oturma çok yorucu geliyor bana. Sanki böyle şey yap iş yapıyormuş.
Evet. Ama alıştığımız için.
Ama mesela şöyle oturmak ya da <laughs>
Evet Merveciğim. Doğum günü kızım.
ya Koray abi, beni böyle çok utandırıyorsun ama.
İnşallah beğenmez de değiştirmezsin.
Teşekkür ederim. Büyük ihtimal.
Yani.
<laughs>
Ya çünkü senin e, tarzın o kadar bir bazen şaşırtıyorsun beni. Yani beğenmeyebiliyorsun da.
Oha. Çok güzel.
Ciddi ciddi mi yoksa
Koray abi. Vallahi çok güzel.
ciddi ciddi mi?
Yemin ederim.
Bir üstüne giy de görelim.
Giyeyim. Belki biraz şişmanladım.
Otur ya.
Tam olur mu bilmiyorum.
Yok o.
Aa, bence çok güzel oldu.
Vallahi.
Ay. Hadi biraz Mavi Göl'de bununla dolaşalım. <laughs> Oldu bence.
Bence de.
Sence?
Bence de oldu.
Güzel oldu mu?
Bence de güzel.
Vay, çok şık oldu.
Ya teşekkür ederim.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Ben de çok beğendim.
Evet Nihan, bu da senin için.
Ben, ben...
Bu da senin geçmiş doğum günün kutlu olsun. Gerek var mıydı?
Open the door, open your eyes. Tek bildiğim iki İngilizce kelime.
Nihan biraz. Ha?
Aa!
Cümle pardon.
Oo, bugünlerde çok...
Parfüm, parfüm, mis kokular, mis kokular.
Evet, bugünlerde parfümden yana şansın var.
De la parfüm.
Love mı yazıyor onda? Ha şöyle tut.
Güzel kokuyor. Dur bakayım. Güzelmiş. Teşekkür ederim.
Ben de koklayayım.
Ben beğendim. Bak şuraya sıktım.
Evet.
Değil mi?
Oha çok güzel kokuyor.
Oha.
Ben de sıkacağım.
Nasıl geldi?
Çok güzel ederim.
Vallahi iyi sen de beğendiğine sevindim ya.
Kesene bereket ama gerçekten gerek yoktu.
Olur mu canım, doğum günü şeydir bu ya.
Olur mu canım?
Allah vallahi ikinizin de beğenmesini hakikaten çok sevindim cidden.
Aa. Çok beğendik. Gerçekten zevklisin Koray. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek ya işte öyle.
Evde parfüm sıkmasaydım bunu şimdi boca ederdim.
Ben sıkacağım ondan.
Gerçekten çok başarılı bir koku. Severim.
Yani.
Nihan ben ondan sıkacağım, ver.
Sık bebeğim. Güzel güzel.
Aa çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi?
Ben de
Vallahi
Yani
beğendim.
bundan ben de alayım. Stra Stradivarius'tan mı aldın?
Mavi Göl'ü gezecek miyiz? Doğum günü kızım.
Yani gezebiliriz. Bilmiyorum ya, burada da gezilir mi? Tanıyorum buraları.
Koku nasıl güzel değil mi koku?
Koku bir de kalıcı.
Koku var ya çok iyi.
Ya.
Böyle belki birilerinin yanından geçerken sorarlar ya kokunuz ne diye.
Ne?
Sor, sormuşlardı.
Kim soruyormuş kızım, ben varım burada. Nereye soruyormuş?
Sen kimsin ya?
Arkadaşıyım.
Ha. Bir kere Nihan'la giderken sormuşlardı bana.
Hmm.
Pardon, o da Nihan'ın parfümüydü.
Hmm.
Pardon dedi, e, üzerinizdeki koku dedi çok güzeldi, ne acaba dedi.
Hmm.
Ben de dedim ki kendi ten kokum dedim.
Wow. Parfüm kullanmıyorum.
İnsanın en güzel kokusu dedim, sevdiği ona sarıldığında üzerinde kalan kokudur dedim.
Uuu.
<laughs> Kusacağım ha. İğrenç.
Sen ne diyorsun bu konuya Nihan?
Ben hiç söylemiyorum.
Ama bazen soruluyor ya. Ben de soruyorum çok beğenirsem.
Ben,
Ya ben sormam da yanımdaki ne diyorum ki mesela geçen Habibe'yleydik. Habibe'ye sordum. Bir sorsana dedim. Neymiş dedim.
ben de bir kıza saç rengini sormuş.
Yok ben sormam da ben Alanya'dayken bana çok soruyorlardı. O zaman bir parfüm vardı.
Neydi?
Burberry'nin.
Aa, Burberry çok güzel bir koku ya.
Free Shop'tan getirtiyordum arkadaşa.
Erkeğini bilmiyorum da kadını Burberry Weekend var.
Unuttum.
O bana birazcık ağır geliyor.
Ben de erkeğini beğenmiştim.
He, ben bilmiyorum.
Kadınını bilmiyorum.
Ben Bargello'dan alıyorum bayağıdır.
Yabancı.
Bargello.
Hmm.
Makarnacı mı? Bir de o vardı. Bargello makarna mı vardı marka?
Vardı.
Var sanki. Bargello.
Hala var herhalde.
Ay ay. Ay! Vallahi lazım bıktım. <laughs>
Arıları, ar, arılarla düzgün konuşacaksın.
Arılalla.
Burası bizim mekan.
<laughs> Kimlerle?
Ayılayla.
Arılalla düzgün konuş.
Ayılavla. Taksim, taksim yapsana.
Hı?
Taksim yapsana da. Hiç kendini yormuyorum.
<laughs>
Vallahi hiç kendini yormuyorum.
Ha, biz yiyoruz. Hı. Hı.
Bir izlemem lazım bir iki kere. Ya çıkmıyor.
Biz, <laughs> biz kendimizi izliyoruz.
Kore, sen de doğum günü şerefimi havla.
<laughs> Ay, bir daha abla.
Kore bir kere bırak, yapıp bırakınca köpek gibi olmuyorsun.
<laughs> Ay çok iyi ya. Bir daha yapar mısın?
Tamam ya tamam Mavi Göl'deyim.
Hayır, bir de şeyim.
Buralar benim mekan. Herkes tanır beni.
Evet bir de.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Ağzı çok komik oluyor yaparken.
Hı hı. Evet. Şirin Baba.
Şirin baba, Şirin baba.
Şu anda neredeyiz?
Şu anda e, Tunalı'da.
Tunalılı. Arkadaş Tunalılı. Nata Vega'dayız. Aa bak burada ne varmış?
Akvaryuma giriyorsun ya.
Akvaryuma giriyorsun. Ha.
Bu şey işte öbürlerini tutmaya.
Katil salyangozlar işte şu.
Bu ne be?
Bunlar öbür salyangozun oluşmasına engel oluyor.
Katil salyangozlar.
Bu canlı mı şu an?
Oo burada bir sürü var. Şurada aa, evet. Kardeşler var mı burada?
Ne?
Molly.
Biraz da niye açıksın?
Evet şu anda iki tane güzel kızla geziyorum. Evet e, bu arada e, Merve de kanalımıza e, yeni bir içerik üretiyor.
Yok. Hiç alakam olmaz.
İçeriğin ismini şu anda vermiyorum.
Hiç alakam olmaz.
Sürpriz olacak.
İnşallah. Ya bir şey söyle. Aa, Nihan kayboldu.
Aha Nihan kayboldu. Nihan düştü. Evet. Doğum günü kızımız iniyor.
Koray, Koray, utanıyorum. Koray.
Açılın, burada doğum günü kızı var. Açılın. <laughs>
Benimki renkli ya. Hangi nasıl böyle?
Kim? Değil mi?
Ha, ona.
Bu kim salonu salonu.
Kalsın.
Yok.
En zararlıları.
Yok abla. Merhaba.
Mer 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 memer. Bugün duygularını alalım.
Ee, bugün en sevdiğim arkadaşlarım yanımda olduğu için çok mutluyum.
Bebeğimsin.
Çok teşekkür ediyorum hepsine. Teker teker öpüyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs>
Bunu yalan söylemiyorsun değil mi?
Peki sen ne hissediyorsun? Bugün yeni yaşına girdin.
Yok.
Ne hissediyorsun? Hayattan ne bekliyorsun?
Yani bilmem.
Bir, böyle bir düşün mesela, olumlu bir şeyler hissetmeye çalış.
Çok. Para para para. Elle de para para.
<laughs> Para para para.
Varlığı bir dert, yokluğu yara.
O zaman bugün doğum günün olduğu için biraz böyle düşün. Olumlama yap.
Düşündüğüm, olumlamamı yaptım.
Evet.
Ve en sevdiğin arkadaşın ben olduğunu unutma.
Yani pozitif istediğim şeylerin, en sevdiğim arkadaşım Koray olduğunu unutmadan istediğim şeylerin olmasını falan istiyorum işte. Yani isteklerimin, dileklerimin, arzularımın gerçekleşmesini. Koray bir tane hamburgeri bitirdi.
Ay.
Acıktım.
Koray hunharca yiyordu.
Efendim.
Hunhar. Bizimkiler orada yeni pişiriyorlar.
Daha aa, ben film, film şeyde bir tane film izledim demiştim ya, Green Book diye.
Geç söylemişsiniz. Hı hı.
Evet.
Hı
Orada oradan orada şey vardı işte, Kajun diye bir yerde öyle bir yer varmış.
hı.
Gerçekten tavuklarıyla ünlü falan. Oranın tavuğu varmış yani.
Evet. Ha, evet.
Ondan geliyormuş bu tavuk.
Beraber seyrettik ya filmi.
Biliyorum, ben Merve'lere söyledim. Ben o filme gitmek için sadece bir e, Kent Park'ta mı? Ya Kent Park ya Cepa'da kalmıştı yedi seansı.
Kesin.
İşten çıkmam lazım. Koray götürmezse yetişemem.
Ha.
Koray da o gün e, hastalanmıştı falan, neyse işte.
Hı.
Geldi beni aldı galiba iş yerinden.
Aldım.
Ondan sonra gittik beraber izledik. Çok güzeldi.
Aşağı ineceğiz.
Çok güzel bak Merve, yukarı bak. Çok güzel değil mi?
Yani biraz abartı oldu ama.
Hı. Ben...
Aa!
Burada kaldı.
Kaldık. Şimdi oradan çıkıp evet çok ters bir yerden mi çıktık? Nereye gideceğiz? Evet arkadaşlar, kaybolduk şu anda.
Biraz heyecanlı. Evet arkadaşlar, kaybolmamız yalanmış. Geri dönüş falan.
Aa, burası ana cadde. Öbür taraf mı ki acaba?
Bir inelim de hele.
Henüz kaybolmamışız.
Ee, öbür kapıya nasıl gideceğiz?
Evet, kaybolmuşuz tekrardan.
Şu güvenliğe soralım. Öbür güvenlik nerede diye.
Öbür güvenlik nerede?
Otopark nerede diyor.
Ha, şöyledir herhalde ya.
Hı hı. Gel.
Gel.
Kıçı kıçı kıçı.
Hadi Nihan, sen elini temizlen ver.
Ah.
Ya ablam sen tavuk mu yiyeceksin ya?
Ay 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 ay.
Ne oldu? Biraz önce geliyordu.
Oley.
Sen daha ver bence.
Sana afiyet olsun.
Ya. İkea evinizin her şeyi. İkea'dan sponsorluk istemeyelim mi?
Bence iyi oldu.
O kadar reklam yap.
Evet. Evet, Ikea, Carrefour, Ebebek, Tekzen, Ikea, Anatolium, Ankara.
Ulan Ikea.
Videomuzun sponsoruydu.
Sponsor olun.
Onlara da teşekkür ediyoruz.
Of yorulduk be.
Oh, olsun iyi oldu ama.
Bugün de yorulduk, güldük, eğlendik.
Artık eve gitme vakti.
Zamanı.
Hadi hadi. <laughs> Ya sen yapınca ben korktum. Abla vallahi özür dilerim. Onun yüzünden. Ben ondan korktum, senden değil.
Ben de ayak sesinden korktum. Affedersin tatlım.
Bir beni dinle, bir beni dinle. Dinle sonra yargıla. Ondan korktum. Yoksa gerçekten bak bir gel.
Ben de ayak...
Bir gel bir konuş.
Ben de ayak sesinden hayatım.
Hadi. Olaysız dağılalım.
İyi akşamlar.
Good night. Bir bay bay abla.
Ve haydi bakalım.
Hadi bir bay bay. Ya gözlerine bak.
Bay bay de.
Ay
Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik.
Zaten şey yemek artık.
Merve'nin de doğum gününü kutladık. Sorunsuz bir şekilde evlerimize dağılıyoruz. Haydi. Let's go.
Ay bakıyor, kokluyor.